Herkese merhaba. Şu sıralar Türkiye'de emekli maaşları gündemi meşgul ediyor. Türk İş'e göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on altı bin Türk lirası civarında. Emekli maaşları ise on bin T L'de kaldı. Ve emekliler oldukça zor durumda. Peki Finlandiya'da durum nedir? Bu videoda sizlere Finlandiya'da emeklilerin durumu hakkında bilgi vermek istiyorum. Detaylara girmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Finlandiya'da emekliler hayatlarından pek de memnun değiller. Nedenine gelin birlikte bakalım. Finlandiya'da emeklilik yaşı şu sıralar altmış beş civarında. Şu sıralar diyorum çünkü tuhaf bir sistem söz konusu. Emeklilik yaşı her yıl kademeli olarak artıyor. Bu durum yaşam beklentisiyle ilgili. Yaşam be- beklentisi her yıl arttığı için emeklilik yaş sınırı da her yıl üç ay artırılıyor. Bu da şu anlama geliyor. bin dokuz yüz elli sekiz yılında doğan birisi altmış dört yaşında emekli olabiliyor. Bir yıl sonra doğan birinin emeklilik yaşı ise altmış dört yaş üç ay oluyor. Bu şekilde her yıl üç ay artmaya devam ediyor. Kademeli artış nedeniyle emeklilik yaşı iki bin otuz yılından sonra yetmiş yaşına ulaşacak. yetmiş yaşını dolduran herkes emeklilik hakkı kazanacak. Ve bu süre her yıl üç ay artmaya devam edecek. Bunun iyi tarafı şu, emekli olduğunuz yaş arttıkça emeklilik maaşınız da artıyor. iki bin yirmi üç verilerine göre beş buçuk milyonluk Finlandiya'da bir nokta altı milyon emekli var. Bunların dokuz yüz bini kadın, yedi yüz bini ise erkek. Gelelim emekli maaşına. Finlandiya'da ortalama emeklilik maaşı iki bin euro civarında. Araştırmalar emeklilerin yüzde yetmişinin iki bin euro ve hatta biraz daha altında maaş aldığını gösteriyor. iki bin yirmi üç yılında emeklilerin sadece yüzde onunun maaşı üç bin euronun biraz üzerindeymiş. bir nokta altı milyon emeklinin sadece yüzde onunun maaşı iyi durumda. Geri kalanının maaşları ülke standartlarının epey altında görünüyor. Peki bu fark nereden kaynaklanıyor? Neden bazı emekliler üç bin euronun altında maaş alırken bazıları iki bin euronun altında maaş alıyor? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Çalışırken aldığınız maaşın miktarı, kaç yıl çalıştığınız, çalıştığınız işin türü, kariyeriniz gibi birçok etken dikkate alınıyor. Yani iyi bir işte yüksek maaşla uzun süre çalışan biri ile daha düşük maaşlarla daha az yıl çalışan birinin emeklilik maaşı arasında uçurum olması normal. Şu anda alınan en düşük emekli maaşı dokuz yüz yetmiş altı euro. Emeklilerin devlete ödedikleri vergiler de hiç düşük değil. Vergi oranı gelire bağlı olarak yüzde on buçuk ile yüzde yirmi sekiz arasında değişiyor. Örneğin iki bin euro maaş alan bir emekli devlete yaklaşık dört yüz on euro vergi ödüyor. Peki emekliler kira, faturalar gibi temel harcamaları, zorunlu harcamaları yaptıktan sonra ellerinde para kalıyor mu? Ne kadar kalıyor? Hayatlarından memnun mular? Şimdi ona bakalım. Emeklilik sigorta şirketi Ilmarinen geçtiğimiz günlerde bir anket yaparak emeklilerin mali durumunu emeklilere sordu. Ankete katılanlar zorunlu harcamalardan sonra emekli maaşlarından kendilerine ayda ortalama beş yüz sekiz euro para kaldığını söylüyor.
Bu miktar bir yıl öncesine göre seksen iki euro daha yüksek. Emeklilerin maaşında geçtiğimiz yıl bir miktar artış olmuş. Peki bu para yetiyor mu? Emekliler maaşlarından memnun mu? Ankete katılanlara göre bu para kendileri için yeterli değil. Maaşının yeterli olduğunu söyleyenlerin oranı oldukça düşük. Bu oran üçte birden daha az. Emeklilerin çoğunluğu aylık kazançlarının, maaşlarının yeterli olmadığını söylüyor. Özellikle birçoğu sağlık harcamalarının yüksekliğinden yakınıyor. Finlandiya'da emeklilerin emekli olduktan sonra da çalışmaya devam etmesi oldukça yaygın bir durum. Ancak özellikle zor işlerde çalışanlar sağlık sorunları nedeniyle çalışmaya son veriyor. Araştırmaya göre her üç kişiden biri sağlık sorunları nedeniyle erken emekli oluyor. Özetle Finlandiya'da emeklilerin durumu bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.